Herkese hayırlı akşamlar. on dokuz Şubat Çarşamba günü. Yani tam bu ey diye girecektim ama tabii başkan kadar bunu iyi yapamıyoruz. Biliyorsunuz bu ey cümlesi de başkanla özdeşleşmiş bir cümle. Ee, tabii hangi konuyu konuşacağız? TÜSİAD'ın çıkışlarını konuşacağız. Ee, iş öyle noktalara gidiyor ki ne yazık ki e, ülkede artık patronlar ve başkanın atışması, işin tabii borsaya yansımaları, borsayı konuşacağız. Borsayı konuşuyorken e, Koç grubunu konuşacağız. Koç grubunda büyük bir sıkıntı var borsadaki hisselerde. Hani bunun e, tabii ki hükümetle aralarının çok iyi olmadığı aşikar ama hani ciddi anlamda borsada çok negatif ayrışıyorlar. İşte Koç Holding ve Tüpraş'ı konuşacağız. E, uzun uzun konuşacağız. <laughs> Ama tabii ki öncelikle yani e, bir an önce sükunet sağlansa iyi olur. Çünkü bu çatışmaların bize, yani vatandaşa hiçbir faydası yok ki e, çok zor dönemlerden geçiyoruz. Gerçekten çok kritik bir dönemden geçiyoruz. E, tabii ki TÜSİAD'ın önceki açıklamaları iki üç gün önceki, arkadan tekrar TÜSİAD'ın bugün hiç geri vites yapmaması ve devam etmesi kibarca. E, tabii ki şimdi bütün bunları yaptığınız zaman e, hani başkanın da mizacı çok belli. E, onun da zaten geri vites yapacağı yok. O da bugün yüklendi. Bir ey çekti. Tabii ey çekince borsa dağıldı. Koç grubu hisseleri çok ciddi bir değer kaybı içerisinde son bir yıldan beri. E, çok ciddi sıkıntı var. Şimdi burada tabii iş borsaya yansıyor. Borsada bu sıkıntıyı görüyorsunuz. Ama dolar T L'de görmüyorsunuz. Niye? E çünkü <laughs> dolar T L'de görülmez bir el var. Hani dalgalı kur ama sözde dalgalı kur bir şekilde tutuyoruz. Ama bu dolar tarafında bu işlerin eninde sonunda hep söylüyorum ya, e, siz bir şeyi akışına bırakmaz ve oluruna bırakmadığınız zaman, piyasanın bunu fiyatlamasına izin vermediğiniz zaman yarın öbürsü gün piyasa bunun cezasını çok sert kesiyor ve o enstrümanda çok ciddi çıkışlar olabiliyor. E, ne yazık ki dolardaki en büyük, ne yazık ki korku da o zaten. Yani bu burada duruyor. İki yıldır Türkiye'de e, en az artan değeri tek ürün herhalde. Ama bu işlerin sonunda bu ürünü siz böyle çekip çekip kasıp kasıp bir bırakacaksınız. Bu sefer iş dönülmez noktalara gidecek. O zaman da ne yazık ki gene memleketimizin hayrına olmayan, gene bizlerin hayrına olmayan bir işle karşı karşıya kalacağız. Ee, şimdi dolar T L nasıl bir çıkış yapabilir? Çok dikkatli olmak lazım. Yani önümüzdeki süreç nasıl bir şey bizi bekliyor? Koç grubu, Tüpraş ve Koç Holding hisselerinin durumuna bakacağız. Kıyaslayacağız. Bütün hepsini şimdi ekranda göstereceğiz. Ee, ondan önce de arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle bu son kampanyada bir sürü insan katıldı. Sağ olun, var olun. Ee, ama artık kampanyayı bu akşam itibariyle kapatıyoruz. Ee, o yüzden herkese çok teşekkür ederim.
E, finansal okur yazarlık artık bir lüks değil. Herkesin öğrenmesi gereken bir şey. Yatırım yapın yapmayın. Bir genel kültür, dünyada ne oluyor, Türkiye'de ne oluyor, nasıl bir süreçten geçiyoruz? Piyasaları doğru anlamak kendi işinizde de farklılıklar yaratır, her şeyde farklılık yaratır. O yüzden katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim hikayeye. Öncelikle Koç grubunun ayrışmasına bir bakalım. Şimdi Koç Holding ve Tüpraş hisseleri, yani Koç Holding tarafındaki amiral gemiler. Şimdi Yapı Kredi'nin satışı biliyorsunuz iptal olmuştu. Ondan sonra yukarıdan sert bir satış yedi. Koç Holding yedi ama son üç dört aydan beri baktığınız zaman şimdi mesela Koç Holding'i neyle kıyaslayabilirsiniz? Sabancı ile kıyaslayabilirsiniz. Şimdi Koç'la Sabancı'yı bir kıyaslayacağız. Koç Holding'in ne kadar değer kaybettiğini. Tüpraş'a bir bakacağız. Nerelere geldiğini ki hani bu temel analizciler var ya, bacacılar, bucacılar, uzun vadeli yatırımcılar, temettü yatırımcıları, herkese Tüpraş al, Tüpraş al diyen arkadaşlar. Çok merak ediyorum o arkadaşlar şu anda ne anlatıyorlar, ne konuşuyorlar. Arkadaşlar Türkiye'de uzun vadeli yatırım olmaz. Bakın bu akşam saat yedi buçukta da galiba Kanal D Haber'de de <laughs> beni görebilirsiniz. Ee, yine uzun vadeli yatırım hakkında konuştuk. Uzun vadeli yatırım evet doğru düşünmek doğru ama doğru hissede beklemek, sabretmek önemli. Konjonktür değiştiği zaman veya bir belirsiz ortam olduğu zaman oradan kaçmanız gerekiyor. Şu anda Koç Holding'de yaşananlar. Ondan sonra da doları konuşacağız. Dolarda nasıl bir çıkış olabilir? Nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi bütün bunları bir konuşmaya başlayalım. Şimdi bir, Koç grubu borsada çok ciddi negatif ayrışıyor dedik. Niye? Şimdi son bir buçuk iki aya baktığınız zaman bu Koç, bu Sabancı Holding'in grafiği. Şunu aylık yapalım. Şöyle bakın, yaklaşık beş altı aydır Sabancı Holding aynı yerde duruyor. beş altı aydır Koç Holding'e baktığınız zamansa çok ciddi bir değer kaybı var. yüzde otuza yakın. En tepe noktaya baktığınız zaman iki yüz yetmişten yüz elliye, yani e, çok ciddi bir değer kaybı. yüzde elliye yakın değer kaybı. E, ama son üç dört ayı kıyasladığınız zaman Sabancı Holding'e göre bile yüzde otuz negatif ayrışan bir Koç Holding hissesi ve ne yazık ki de işler hala daha da iyi gitmiyor. Öbür taraftan Tüpraş ve Endeks yüzü kıyaslayalım. Şimdi Endeks yüz e, aylıklarda gayet normal yatay giderken Tüpraş'ta, ki amiral gemilerinden birisidir borsanın, değer kaybını e, yaklaşık dört beş aydır görebiliyorsunuz ve hala daha insanlara Tüpraş Tüpraş diyorlar ve Tüpraş değer kaybetmeye devam ediyor. Öbür taraftan dolar T L'ye gelelim. Şimdi bütün bu olaylar tabii ki aslında doları da etkilemesi gerek. Şimdi mesela günlük harekete bakıyorsunuz. Günlük harekette çok az bir artı görüyorsunuz. Ama endekse bakıyorsunuz. Endeksteki geri çekilmeyi daha fazla görüyorsunuz. Çünkü niye? Borsa tarafını çok fazla kontrol edemiyorlar. Şimdi normalde bir ülkenin borsası bu haberlerle satış yerken dolar kurunun da daha yukarı gitmesi gerekir. Tabii bunlar ne? Normal şartlar altında.
Bizim ülkemizde çok normal şartlar olduğu özellikle dolar konusunda ne yazık ki yok. Şimdi Merkez Bankası'nın elinde bir rezerv var. Carry trade ile beraber topladığı bir para var. Ee, burada bir şekilde müdahale edebiliyor. Yani eksi rezervdeyken bile bu kura müdahale edebiliyorlardı. Şu anda ciddi bir rezervleri var ve bir şekilde bu doları tutmaya devam ediyorlar. Ama bu işin sonu ne yazık ki sıkıntıya gireceğiz. Çünkü niye? Şimdi bu kuru siz normal seyrine, normal dalgalanmaya bırakmadığınız zaman ve baskı altında tuttuğunuz zaman yarın öbürsü gün bu ortamda böyle ey mey diye iyice gerildikçe gerildikçe yani bir ülkenin tabii ki e, yani bir cumhurbaşkanının da e, hani geri vites yapması çok düşünülemez. Hele hele Tayyip Erdoğan gibi bir lider varken onun geri vites yapmayacağı zaten çok belli. E, TÜSİAD'ın çıkışları, e, onlar da şimdi haklı olarak ülkenin geçmiş olduğu durumu anlatıyorlar. Yani evet, e, belki daha güzel bir dille anlatabilirler miydi? Veya Cumhurbaşkanından randevu alıp e, oturup kapalı kapılar ardında ya Cumhurbaşkanım böyle böyle bakın bizim e, çekincelerimiz var. Lütfen bunu düzeltelim. Şunlara bakalım, şunlara bakalım. Kapalı kapılar ardında belki konuşulsaydı başkan böyle tepki vermeyebilirdi. Ne zaman ki TÜSİAD bunu basın önünde yaptı, e, ister istemez de e, bütün gözler başkana çevrildi. E şimdi başkan bunu yutkunmayacağına göre e bu sefer tabii o da sert bir çıkışla beraber gözaltılar, soruşturmalar. Bu güzel bir şey mi? Kesinlikle hayır. Ama diyorum ya her şeyin bir yolu yordamı da var. Yani belki TÜSİAD bunu başkanla oturup da bir kapalı kapılar ardında konuşsaydı belki çok daha fazla olabilirdi. Burada biraz bir meydan okuma gibi oldu. Bu meydan okumanın sonu her zamanki gibi ne yazık ki kime ucu dokunuyor? Bize dokunuyor. Ama bu kurun çıkışı arkadaşlar nasıl olacak biliyor musunuz? Bu kur şimdi otuz altı, otuz altı buçuk, otuz yedi, otuz sekiz bir yerden sonra bir şey olacak. Hani bu Merkez Bankası işte Şimşek istifa edebilir mi? Cevdet Akçay e, e, if, e, istifa. Genelde istifayı kullanmıyoruz. Görevden af. <laughs> Görevden aflarını isteyebilirler mi? Çünkü bu işin sonu bir yerde patlayacak. Bu normal bir iş değil. O zaman da ne olacak? İşte otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk diye çıkan kurun bir anda zıpladığını göreceğiz. İşte orada yani şunu yapmamak lazım. İşte hani ha, kur otuz sekiz otuz dokuza geldi, dur buradan gitmez demeyip sakince sabretmeye devam etmek lazım. Çünkü e, dediğim gibi yani yapılan program Ee, sadece vergiler, işte emekliye, işçiye olan zam yapmamak, oradan tasarruf ama bir yandan öbür şeylerde har vurup harman savurmak, e, toplumun inanmadığı bir programın yapılıyor olması ve bunun sadece tek bacağı dolar kurunun da bir şekilde korunduğunu ve sabit tutulduğunu görüyoruz. E, o zaman da e, iş tek bacaklı olmuyor. Keşke her şey doları tutarak keşke ülkeyi düzeltebilsek. E, doları bir buçuk yıldır tutuyoruz. Ne düzeldi? Veya enflasyon bir buçuk yıldır dolar ne kadar arttı? Enflasyon ne kadar arttı? Yani Türkiye'deki şu andaki enflasyonun sebebi dolar T L değil. Şu andaki Türkiye'deki enflasyonun sebebi o iki üç sene önce dağıttığımız paralar. O iki üç sene önce bütün dünya enflasyonla mücadele için faiz arttırırken bizim tüm dünyanın tersine faiz indirerek tüm dünyaya ağzı açık kendimize baktırmamız. İşte o yüzden bugün konut fiyatları böyle, kiralar böyle. E kiralar böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Zaten otomatikman enflasyon, her şeye zam geliyor. Ama tek gitmeyen şey var, dolar. Niye? Doları kontrol altına alabiliyorsun. E enflasyonu kontrol altına al. Enflasyona ey de e, yok. Dediğim gibi geçtiğimiz noktalar pek hoş değil. İnşallah sükunet sağlanır. Ee, yani e, evet ben tusiad e, çıkışında haksız veya e, söyledikleri yanlış demiyorum. Ama belki karşı tarafı böyle coşturacak bir hamle yapmayıp da e, bir randevu talep edip oturulup başkana e, çekinceler açık açık anlatılsaydı kapalı kapılar ardında bence çok daha etkili olurdu ve bugün bu olayları yaşamıyor olurduk. E, ha, bazen bazı şeyleri bir şeyler tetikliyor ama öyle bir dönemden geçiyoruz ki siz istediğiniz kadar doğruyu söyleyin, e, bir anda kötü olabiliyorsunuz, bir anda FETÖ'cü olabiliyorsunuz, Ergenekoncu olabiliyorsunuz. E, bu ülkede e, bırakın her şeyi, ekonomiyi, bu ülkede bu ülkenin lideri, kurucusu, e, bu ülkeyi e, yedi düvelden savaşıp almış adam Atatürk'e bile e, iyi bir şey söylediğiniz zaman e, içeri alınma ihtimaliniz var. <laughs> Dolayısıyla bu, bu hale geldik. Gülüyorum ama hani e, gerçekten ben memleketini seven bir adam olarak geçtiğimiz durumlara üzülüyorum. Toplumun sakin olması lazım. Ama bunu en önemlisi de sağlayacak kişi yine liderlerimiz, liderlerimizin sakin olması lazım. İş dünyasının daha bilerek açıklama yapması lazım. Ve bu dönemden çok dikkatli geçmemiz lazım. Yoksa kendimizi dolar T L'de altmış lirada da buluruz, yetmiş lirada da buluruz. İşin sonu hani şu anda tutuyorsun evet ama bir gün işler farklı noktalara gider. O zaman da diyecekleri lafı söyleyeyim size. Hani Sayın Nebati Bakan vardı, hani demişlerdi yani olmazsa ne olur? Üzülürüm.
Üzülürüm. Veya görevden affımı istiyorum. <laughs> Bu kadar. E ne oldu oğlum hani hani ortalık kan gölüne döndü, ekonomi patladı, enflasyon cortladı, insanlar sersefil, ne oldu? Yani üzülürüm. Veya görevden affımı diliyorum efendim. Çok güzel. <laughs> Yedik içtik hesabı. Hesap kimde? Bilmem. Hesap kimde? Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah iyi günler olur. Böyle hani gülüyoruz ediyoruz ama çok gülünecek bir halimiz yok. Ee, dediğim gibi bu memleket hepimizin memleketi. Ee, burada olan her şey, yani şuna sakın sevinmeyin. Aa işte bak bir kriz çıksın da dolar çıksın. Arkadaşlar bu işin ucu gene bize girecek. Yani dolar çıktığı zaman sen hayatın, enflasyonun duracağını mı zannediyorsun? Her şey daha da kötü olacak. O yüzden e, her şey iyi olur demekten başka bir çaremiz yok. Herkese kolay gelsin. Hayırlı haftalar.